Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Samsun Salı Pazarı'nın en tatlı adresi Tatlı Center. Bereket Mahallesi, Çarşamba Caddesi, Salıpazarı, Samsun. Aradığınız tatlı lezzetler burada.
Samsun'un Çarşamba ilçesinde meydana gelen yangında, iki kişi dumandan etkilenerek hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgilere göre, Çarşamba ilçesi Yeşilırmak mahallesinde bir evde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangını gören ev sahipleri ve çevredeki vatandaşlar, Samsun Büyükşehir İtfaiye ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri, yangına kısa sürede müdahale ederek söndürdü. Yangında dumandan etkilenen iki kişi, yüz on iki acil ekipleri tarafından Çarşamba Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Bereket Odun Ekmek Fırını. Osman Yüksel. Telefon sıfır üç yüz altmış iki, sekiz yüz yirmi bir, otuz üç, doksan dokuz. Adres: Bereket Mahallesi Çarşamba Caddesi. Numara yedi Salıpazarı, Samsun.